Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması sonrası başlayan gösteriler, Bolu'da düzenlenen mitingle devam etti. İl ve ilçe yöneticileri ile yüzlerce vatandaş mitinge katıldı. Polis ekiplerinin geniş güvenlik önlemleri çerçevesinde gerçekleştirilen mitingde, Ekrem İmamoğlu'nu destekleyen açıklamalar yapıldı. Hükümet eleştirilerek istifa çağrısında bulunuldu. Mitingde konuşan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan.
Bak zannediyorlar ki Ekrem İmamoğlu'nu alınca ceketini çıkartıp kolları sıvayanların tamamını alıyorlar. Aha o içerideyse biz dışarıdayız. Yarın biz de içeri girebiliriz. Çıkar birileri. Onlar da ceketini çıkartır, kolları sıvar. Bizim gözümüz arkamızda kalmaz. Dava arkadaşımızı da hiçbir zaman yalnız bırakmayız.
Mitingin ardından topluluk İzzet Baysal Caddesi üzerinden Kardelen Meydanı'na kadar yürüyüş gerçekleştirdi. Yürüyüş sırasında sloganlar atıldı. Eylem sorunsuz şekilde sona erdi.